Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Etiket Tofaş değil, döner oyunu oynuyoruz. Hazırsak geçelim arkadaşlar. Güne başlayalım. Nasılsınız? İyisinizdir, iyisinizdir inşallah. Ben Gökay. Bismillah. Evet arkadaşlar, ben daha üç dakikalıktayım. O yüzden çok bir şey yapamıyorum. Yani çok uzun süre yapamıyorum. Gün hemen bitiyor. O yüzden
Hemen geliyorum.
oyun güzel bir oyun. Yani gerçekten. Tüh be. Bilerek de bunu öyle verdim arkadaşlar. Çünkü hiç sevmediğim bir adam. Her gün gelir böyle dilenci gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ablamız sinirlenmeye başladı. Paralarımızı toparlayalım. Şu abimize bir tane şey yapalım arkadaşlar. Bir tanecik döner. Heh. Günüm bitecek arkadaşlar. Son saniyelerimiz. Arkadaşlar hepsi de bir tane döner istiyor. Yetiştiririz arkadaşlar. Yetişti. Toplam kazanç param dört yüz yedi. Bugünkü kazancım altmış üçmüş.
El día ha terminado.
altmış üç lira kazanmışım arkadaşlar.
La journée est finie.
Bugünkü müşteriler altı müşteri.
O dia acabou.
Okey, iyi. Bir daha oynuyoruz arkadaşlar.
Özür dilerim, reklam çıktı. Oyunun adını zaten arkadaşlar yorumlarda belirteceğim. Hem bir yerden patates soyup hem de bir yerden döner şey yapabilirsiniz, kesebilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar de bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like yapmayı unutmayın. Like atmayı, yorum yapmayı.
Sorun değil.
Oyun güzel arkadaşlar. Yeterince hızlı yapmaya çalışıyorum tabi. Ama elimden geldiğince yapabiliyorum. Şu teyzemiz istiyor gibi. Teyzemizi hayal kırıklığına uğratmadık. Arkadaşlar bu arada sesim kötü çıkabilir. Biraz hastayım. Arkadaşlar adamın kusuruna bakmayın. O epey bir uykucudur. Ve bu arada arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açıp abone olmayı da unutmayın. Gün bitti arkadaşlar. Bakalım kaç para kazanmışız. Toplam kazanç dört yüz seksen dört.
اليوم. The day is over.
Bugün kazanç yetmiş yedi.
El día ha terminado.
Güzel.
La journée est finie.
Bugünkü müşteriler sekiz. Güzel iş yapmışız arkadaşlar.
O dia acabou.
Son iki tur daha oynayıp arkadaşlar bırakacağım.
Bu arada arkadaşlar döner oyunu bayağı iyi. Yani telefonlarınıza indirmeyi unutmayın diyorum. Eğlenceli. Arkadaşlar bu ilerleyen zamanlarda kola falan da gelecek.
Zevkle.
Adamımızı uyandırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdiden bile çok müşterimiz var. Sesim demem gibi arkadaşlar kötü çıkabilir. Böyle arkadaşlar bir tane isteseler ne güzel, hemen bitiyor. Ama bir tane istemiyorlar. Şimdi şu adam bir tane istedi, tamam. Bu adam iki tane ister arkadaşlar. Ben biliyorum çünkü her gün geliyor bu adam. Bu teyze de iki tane ister şimdi. Biliyorum. En fazla üç tane yapılıyormuş arkadaşlar. Şu dayıyı da azıcık bekleteceğiz.
Hemen geliyorum.
Yetişemedim arkadaşlar ya. Neyse bakalım. Toplam kazanç beş yüz kırk yedi. İyi kazanç.
The day is over.
Bugün kazanç altmış üç.
El día ha terminado.
Biraz düşük arkadaşlar.
La journée est finie.
Bugünkü müşteriler sekizmiş.
O dia.
İyi, bol kazançlar. Arkadaşlar reklam çıktı, kusura bakmayın. Özür dilerim. Tabii arkadaşlar demem gibi güne başlıyorum demem gibi ben hastayım biraz. O yüzden sesim kötü çıkabilir.
Anlaştık.
Hı. Ve arkadaşlar şimdi bunların üçüne de yetiştirmek için bir tane oldukları için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o dilenci miydi neydi, parayı vermeden kaçtıydı. Son anda yakaladım. Arkadaşlar iki tane isteyenler geldi. Şu çocuk da bir tane ister herhalde. İki tane ister ama. İyi, bir tane istedi. Yaparız. Şunları bir dağıtalım. Ondan sonra da şunu kapatalım. Şuna verelim. Bu çocuk da hemen ağlar arkadaşlar böyle veremedik diye. Bu arada arkadaşlar abone olmuyorsunuz, beğenmiyorsanız, beğenmiyorsunuz videolarımı. Abone olup beğenmeyi de unutmayın. Bu videoları, bu, ta, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yani ding dong. Zar zor yettirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu da şu adamın şansı. Ve bitti arkadaşlar.
Emrinizde.
Ve arkadaşlar bugünkü videom da bu kadardı. Toplam kazanç altı yüz yirmi dokuz. Bugünkü kazanç seksen iki. Biraz düşük. Yok. Biraz yüksek olmuş. İyi kazanmışız. Bugünkü müşteriler dokuz. Görüşürüz arkadaşlar. Yani bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı, yorum yazmayı. Bu arada arkadaşlar yorum yazan herkesin yorumunu şey yapmaya çalışacağım, beğenmeye çalışacağım. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.